Herkese merhabalar. Ukrayna Savaşı yayılır mı? İşin başından beri savaşın yayılma potansiyelinin yüksek olduğunu ifade etmiştik. Ukrayna Savaşı'nın hangi istikametlerde yayılabileceği konusunda da yazdan bu yana bazı programlar yaptık. Savaşın olası yayılma istikametleri bir Baltık Denizi bölgesi, ikincisi de Karadeniz bölgesi dedik. Eğer Rusya Ukrayna'da sıkıntıya düşer ise savaşı, çatışmayı etrafa yaymayı tercih edebilir. Şimdi biz böyle söyleyince bazı izleyicilerimiz diyor ki hani Ukrayna içerisinde zaten gücü yeterli olmayan bir Rusya neden savaşı başka yerlere yaysın ki? Buna gücü yetmez. Şimdi sadece kendisinin doğrudan savaş açmasını düşünmeyin. Savaşın yayılması illaki Rusya'nın bir yere saldırması anlamına gelmez. Karşı taraf da saldırabilir. Yani Finlandiya da saldırabilir, Estonya da saldırabilir Rusya'ya, Belarus'a, Polonya'da saldırabilir. Ha diyeceksiniz ki ya Estonya ne ki, eti ne budu ne, yani neye saldırıyor? Efendim öyle değil yani. Olaylar öyle gelişir ki hayat kontrol edilebilir bir şey değil. İşte iki tane Rus askerini biri vurur veya Belarus'ta bir tane Polonya askeri arasında sınırda küçük bir çatışma çıkar. Bir Rus füzesi yanlışlıkla Polonya'ya düşer, bir köyün üzerine düşer. Çok sayıda insanın hayatını kaybetmesine yol açar. Bir yerde yangın varsa bütün mahalle tehlike altındadır. Tehlike altındadır. Tarafların silahlanmaları, açıklamaları dikkate alındığında mesela Rusya yarın sabah Moldova'ya girse, Transdinyester bölgesine veyahut da Gagavuz bölgesine girse, dediğim gibi bu saydığım ülkelerden herhangi biriyle bir silahlı çatışma meydana gelse ben de şaşırmam, kimse de şaşırmaz. Ya zaten bunların konuşmaları yapılıyor. Estonya diyor ki Rusya bize saldırdı, saldıracak. Finlandiya diyor ki 5 ay içinde, 2 yıl içinde mutlaka Rusya bize saldıracak. Bu açıklamalar yapılıyor. Bunlar boşu boşuna yapılan şeyler değil. Savaşın yayılma ihtimali yüksek. Yayılma potansiyeli çok fazla. Bu açıdan şöyle bir değerlendirme de yaptım. Yani savaş ne tarafa yayılabilir? Hangi ülkeler birinci derece hani risk altında? Böyle bir değerlendirme yaptığımızda kırmızı risk, yani kırmızı renkle bunu belirtecek olur isek savaşın yayılma ihtimalinin birinci derecede olduğu 3 bölge, birincisi Moldova, ikincisi Finlandiya Körfezi, Finlandiya ile Estonya'nın karşı karşıya bulunduğu ve Rusya'nın bir kıskaç gibi duran bu iki ülke arasından dünyaya açılmaya çalıştığı Finlandiya Körfezi. Üçüncüsü Suwalki Geçidi. Yani Rusya'nın ana karadan kopuk olan Baltık kıyısındaki toprağı olan Kaliningrad ile Belarus arasındaki Litvanya-Polonya sınırı. Suwalki Geçidi. Üçüncü en önemli yayılma ihtimali olan yer burası. Dolayısıyla burada Moldova, Finlandiya, Estonya ve Litvanya Litvanya ile de Estonya arasında da Letonya birinci derece savaşın çıkma, patlak verme noktaları. Hemen bunların ardından Polonya geliyor. Polonya, Finlandiya, İsveç ve Romanya'da savaşın ikinci derece yayılma ihtimali olan yerler. Zaten dikkat ederseniz bu devletlerin yöneticileri Rusya'ya karşı en sert açıklamaları yapıyorlar ve Batı dünyasının büyük devletlerini kışkırtıcı açıklamalar yapıyorlar. İşte Estonya'nın başbakanı çıkıyor bir gün bir açıklama yapıyor. Finlandiya'nın cumhurbaşkanı çıkıyor bir açıklama yapıyor. Ya işte Rusya yarın saldıracak. Herkes silahlansın, herkes toparlansın. En fazla bu konuda açıklamaları, en sert açıklamaları yapanlar bunlar. Çünkü biliyorlar ki kendi başlarına Rusya'ya karşı kendilerini korumaları mümkün değil. Mutlak surette bir Almanya'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın desteğine ihtiyaçları var. Avrupa için en iyi seçenek savaşın Ukrayna'da kalması. Yani Ukrayna içerisinde Rus gücünün, enerjisinin sönümlendirilmesi. Bu nedenle Ukrayna'ya yardımlarda bulunuyorlar ve Rus askeri ne kadar çok ölürse, Rus ekonomisi ne kadar çok buraya para gömerse, verimsiz bir şekilde bütün enerjisini ve kaynaklarını burada tüketirse Avrupa için bu iyi bir sonuç. Bu savaşı, yani 2 yılı biraz geçti savaş, 5 yılda sürdürebilirler bu şekilde, 10 yılda sürdürebilirler. Hatta ve hatta o savaş 20 yılda sürse, 25 yılda sürse bir Fransız için, bir Alman için bunda çok büyük bir sakınca yok. Tabii yöneticilerinden bahsediyorum. Fransızlar, Almanlar Ukrayna'nın toprak bütünlüğüyle de çok fazla ilgili değiller. Yani Kırım'ı Ruslar aldılar biliyorsunuz. Luhansk, Donetsk gibi bölgeleri aldılar. Harkiv'in bir kısmı ne bileyim. Buralar yine Ruslarda kalabilir. Aslına bakarsanız Fransa şuna razı. Yani Almanya'da, İngiltere'de buna razı. Bugün bir anlaşma yapılsa Ruslar deseler ki ya bize bu aldığımız yerler yeter. Biz daha fazla istemiyoruz. Vallahi de billahi de evet bunlar bizde kalsın, savaşı burada bitirelim. Biz size de saldırmayacağız. Şimdi Batı dünyası bundan emin olsa inanın hemen bugün anlaşmayı imza ettirir. Yani Ukrayna'nın arkasından hemen çekilirler ve bu anlaşmanın imzalanmasını sağlarlar. Fakat buna inanmıyorlar. Yani Rusya'nın asıl hedefinin sadece Ukrayna olduğuna inanmıyorlar. Şimdi Macron çıktı dedi ki biz dedi gerekirse Ukrayna'da kara birliklerimizle bu savaşa gireceğiz. Ve bir noktada bu kaçınılmaz gibi görünüyor dedi. Neden böyle söyledi? Çünkü şundan dolayı Ukrayna'nın Rusya'yı tek başına Ukrayna topraklarında durdurabilmesi zor görünüyor. Son 2 yıl içerisinde özellikle de 2023 yılında, 2023 yazında ve sonbaharında biliyorsunuz Ukrayna bir karşı taarruzda bulundu. Ukrayna adeta eridi. Siz tabi gazetelerde sürekli olarak şu kadar Rus askeri öldü. Efendim Ruslar 10 bin asker daha kaybetti, 100 bin asker daha kaybetti diye haberler okuyorsunuz. Bu haberler abartılı olmakla birlikte doğru. Yani Ruslar bu savaşta gerçekten çok sayıda insanını kaybetti.
Ölü ve yaralı olarak alırsanız belki 200 bin insanını kaybetti. Belki daha fazla. Ama Ukrayna tarafından dinlerseniz 500 bin askerini kaybetti. Efendim, ama Ruslara sorarsanız 100 bin askeri bile değil. Kaybolan 100 bin asker bile yok. Şimdi bunların ortalamasını almak lazım. Biraz da hani hesaplarınızı teknik bazı kriterlerle yapmanız lazım. Doğrudur, Rusya çok asker kaybetti. Çok da para da kaybetti burada. Ama Ukrayna da çok asker kaybetti, çok da para kaybetti. İşin tabii şurasına bakmanız lazım. Fransızlar o noktadan bakıyorlar. Diyorlar ki ya bu Ruslar geliyor. Yani doğudan batıya doğru geliyor. Ukrayna içerisinde de kıpırdanma başladı. Şu anda böyle çok panik olacak, böyle bir çok geniş alanları işgal ettiğini söyleyemeyiz Rusların. Ama savaş böyle okunmaz. Nasıl okursunuz? Şimdi Rus tarafına baktığınız zaman askeri gücünü koruyor. Daha çok mühimmat ve silah yığıyor. Evet. Ukrayna tarafına bakıyorsunuz, askerleri erimiş ama yerine asker koyamıyor. Mühimmatı bitiyor, yerine mühimmat koyamıyor. Evet, Avrupa bir şeyler toparlıyor, koyuyor falan. Ama Amerika desteği kesti. Ki o bile gönderse Ukrayna zaten çok zor tutunuyordu orada. Zor tutunuyordu. Anlaşılan şunu anlıyorsunuz. Bir ay sonra, 2 ay sonra Rusya'nın birdenbire mevcut Ukrayna askerlerini ezip geçmesi ihtimali var. Bu da küçük bir ihtimal değil, yüksek bir ihtimal. Şimdi Paris'ten bakınca bu hesaplamalar yapılabiliyor. Londra'dan bakınca da yapılıyor. O yüzden Macron diyor ki bir yerde biz devreye girmek zorunda kalacağız. Niye? Ukrayna'nın askeri yok. Ne yapacak yani? Hemen böyle çocuk mu yapacaklar? Ordu mu çıkaracaklar? Avrupa'daki Ukraynalıları toplayalım, savaşa gönderelim. Ya bunların etkili yöntemler olmadığı belli. Ya onu biliyoruz. Tamam, yolladık. 500 bin asker topladık Ukraynalı Avrupa'dan. Hepsini gönderdik. O da eridi. O zaman ne yapacaksın? Ya burada yapısal sorunlar var. Rusya'nın bir savaş makinesine döndüğü görülüyor. Bir de Batı'nın beklemediği bazı gelişmeler oluyor. O da nedir? Onlar dediler ki biz Ukrayna'da Rusya'yı bitiririz. Eritiriz, böyle küçülür küçülür, dilimler ayrı. Sonra da baş edebileceğimiz bir noktaya gelir. Ama şu anda Rusya bütün ekonomisini bir savaş makinesine çevirmiş durumda. Çarklılar böyle sivil maksatla yapılan üretimler hızla askeri alana dönüyor. Daha çok bomba, daha çok füze, daha çok İHA. Bunları üretiyorlar. Bazıları diyor ki efendim ekonomi işte böyle savaş ekonomisine dönerse insanlar bundan kâr etmiyor. Etmez olur mu? O fabrikada siviller çalışıyor. Para kazanıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ekonomisi gayet kendini buldu.
İşsizlik mişsizlik kalmadı. Neden? Fabrikalar harıl harıl çalışıyor. Erkekler zaten askere gidiyor, orduya katılıyor. Ortada işsiz bulamazsın. Yani bunları hesaplayamadılar. Rusya gerçekten büyük bir savaş ekonomisine ve savaş canavarına dönüyor. Hani Ukrayna'da küçülür diye düşünülen Rusya bir yönden de farklı bir yönden de büyüyor, canavarlaşıyor. Avrupa ya bu iş böyle olmuyor düşüncesine gelmeye başladı. Biz bu Ukraynalılara top mermisi veriyoruz, füze veriyoruz, bomba veriyoruz ama gerileme var. Böyle adım adım gerileyecek belli. O nedenle Macron ne dedi? İşte eğer dedi Ruslar dedi Kiev'e, Odessa'ya yaklaşırsa biz devreye girmek zorunda kalırız. Yani Dinyeper Irmağı'nın doğusuna aslına bakarsanız Paris vermeye hazır. Ruslar deseler ki ya Dinyeper'in doğusunu alalım, biz bu işi bırakalım. Sizinle de bir çatışmasızlık anlaşması yapalım. Barış anlaşması yapalım. Fransa'sıyla, Almanya'sıyla, Avrupa'sıyla. Biz 30 yıl boyunca hiç savaşmayacağız. Hemen imzalarlar. Dinyeper'in doğusunu verebilirler. Ancak Ruslar onunla da yetinecek gibi görünmüyor. Ruslar Ukrayna'yı istiyorlar. Ukrayna'yı aldıkları zaman herkes şunu biliyor. Rusya'nın hem insan gücü genişler, hem işte yeni kaynaklara ulaşır, hem de Avrupa'nın içine iyice girmiş olur. Yani burada durmayacağı belli. Nereye istiyor Rusya? Rusya şunu zaten söylüyor, yani bunu okuyabiliyorsunuz. Baltık ülkelerini istiyor. Belli yani. O satır aralarından okunuyor. Estonya'yı en azından istiyor. Litvanya'yı istiyor. Çünkü Litvanya olursa Belarus'ta bir bağlantı olur. Estonya olursa da Finlandiya körfezi açılmış olur. Rahatlamış olur. Yılın hiçbir döneminde buz tutmayan bir deniz Rusya açısından müthiş avantajları var. Karadeniz bölgesinde Odessa ve çevresi Moldova'ya kadar olan kısmı istiyor Rusya. En az Moldova'ya kadar olan kısmı istiyor. Evet, bu bir Avrupa Savaşı'na yol açabilir mi? Yol açabilir. Evet, görünen o. Hem kontrollü olarak hem kontrolsüz olarak bir kıtasal savaşa yol açabilir. Putin kendi de söylüyor. NATO ile bir savaş olabilir diyor yani normal. Yani modern zamanlarda böyle şeyler olur. Peki bu bir dünya savaşına yol açar mı? Ondan emin değilim. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda savaşı götüren iki tarafta büyük böyle ekonomiler vardı. Mesela Nazi Almanyası çok büyük bir devlet, bu savaşı istiyor, devam ettiriyor. Stalin'in Rusyası. Yani burada büyük güçler vardı. İngiltere, Fransa, bunların çarpışması vardı. Ama burada bir kamp şu anda henüz oluşmuş değil. Yani Rusya tek başına görünüyor. Belarus'u da ekleseniz bile Rusya şu anda böylesine devasa bir savaşı götürebilir mi? İlk başlarda çok başarılı olabilir.
Ama sonrasında Avrupa'nın bir savaş ekonomisine dönmesi halinde Rusya'nın işi zorlaşır. Ama şu an itibariyle aldığınız zaman zaten saydığınız o ülkeler, işte Finlandiya 5 milyon nüfus, Estonya, Litvanya, Letonya hepsini topla 5 milyon etmiyor. Bunların zaten bir de orduları da hani komik. Bakıyorsun koskoca ne? Danimarka. İşte Danimarka ordusu kaç askerden oluşuyor? Bakıyorsunuz 20 bin. Bunun da ciddi bir kısmı hizmet elemanı. Fransa orduları, Napolyon orduları, Napolyon ordusu, şu anki Fransa, Macron'un ordusu 1 milyon askerden oluşmuyor ki. Fransa ordusu 100 bin, 120 bin. İngiltere, Almanya orduları 200 bini bulmayan ordular. Ya bunların hepsini topladığınız zaman bir Rusya ordusu etmiyor. Ama diyeceksiniz ki her şey asker mi? Değil ama asker de önemli. Askersiz de olmuyor. İşte Ukrayna'nın hali ortada. Her şey teknoloji de değil. Kaldı ki savaş teknolojisinde de şu anda Avrupa Rusya'dan daha mı ileri tartışılır. Öyle olmuş olsaydı Ukrayna'da sonuçları görürdük. Göremiyoruz. Dolayısıyla Avrupa'da bir Avrupa Savaşı olabilir mi? Evet, olabilir. Bölgesel de kalabilir. Bir bölgede bütün Avrupa Ukrayna'da olduğu gibi gücünü yığar. Orada bir bölgesel savaş olabilir. Üçüncü Dünya Savaşı olur mu? Putin dedi ki Üçüncü Dünya Savaşı'nda ramak kalır. Eğer Avrupa'da bir savaş çıkarsa Üçüncü Dünya Savaşı'nda ramak kalır. Üçüncü Dünya Savaşı'nda kim olur? Japonya olur. Çin olur. Koreler olur. Yani Kuzey Kore, Güney Kore olur. Üçüncü bir Dünya Savaşı olacak ise. Ama şunu söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nı okumak lazım. Şu anki ortam çok benziyor. Birçok açıdan benziyor. Ama bazı farklar da var. Çağ değişti. Bazı farklar da var. Ama Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı evveli ortama benziyor. Şimdi o dünya savaşlarında da ilginç bir olay vardır. İlginç bir olgu var. O da nedir? Amerikalıların savaşın dışında kalması. Amerikalılar iki dünya savaşında da savaşın başında yoklar. Savaşın sonucunu Amerikalılar belirlediler. Doğrudur. Ama sonradan savaşa girerek, savaşa baştan girmeyerek, kendisini yıpratmayarak Amerikalılar ne yaptı? İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın başında yok. Ne yaptı? Silah üretti, gönderdi. Borç verdi. Her açıdan ekonomisini besledi. Savaşın son kısmında Amerika devreye girince güç dengesi değişti. Hani tahterevalin, dengeli bir tahterevalin bir tarafına böyle ağır bir adamın oturması gibi pat diye savaşın dengesi değişti. Şimdi burada da hani şu anda Amerikan Kongresi Ukrayna'ya yardımı kesti. İsteksiz görünüyor. Avrupa'da büyük bir savaş çıkarsa Amerika bunun içinde olmaya da bilir. Hele hele Trump seçilirse. Olmaz ama olay bir yere geldiği zaman da Amerika son noktada yine tıpkı Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi ağırlığını bir tarafa koyabilir.
Yani yeter bu kadar, ben geldim diyebilir. Üçüncü Dünya Savaşı da böyle mi olacak? Böyle olursa gerçekten <laughs> hani tarih tekerrürden ibarettir diyenler var ya, yani o enteresan bir şekilde üçüncü kez tekrarlamış olur. Çok da garip bir şey olur. Bu arada program bitirmeden önce Birinci ve İkinci Dünya Savaşı öncesi durumlara benziyor bugünkü durumlar demiştim. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili eğer bir şeyler okumak isterseniz, arzu ederseniz elimde böyle güzel bir kitap var. Norman Stone'un Dönüşen Avrupa adlı kitabı 1878 ve 1919 arasını anlatıyor. Norman Stone çok ünlü bir tarihçidir. Türkiye'de de bir dönem çalıştı. Gerçekten iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Norman Stone'un Dönüşen Avrupa kitabı Birinci Dünya Savaşı öncesinde Avrupa'nın nasıl değiştiğini, dönüştüğünü anlatıyor. Yine Niall Ferguson'ın Hazin Savaş 1914-1918 kitabı Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan son dönemde yazılmış derli toplu kıymetli bir çalışma. Tabii Birinci Dünya Savaşı üzerine çok fazla eser var. Bugün ben size sadece ikisini hatırlatmış olayım. Ama bugün anlamak istiyorsanız İkinci Dünya Savaşı'nı doğuran ortam, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde neler yaşandı, bunlara bir göz atmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Ümit ederim ki Üçüncü Dünya Savaşı olmaz, bölgesel bir savaş da olmaz. Savaşlar çünkü gerçekten insanlığa çok ağır bedeller ödetiyor. Bu temennimizle programımızı tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim.